Ben yaklaşık 5,5 ay önce göreve başladım. Başladığımda tabii önce bahar sonra yaz mevsimi. Yani dışarıdan gözlediğimiz zaman ki ben Karşıyaka Belediye Başkanı iken de bu gözlemi yapıyordum. Zaman zaman ortaya çıkan koku ve görünüşte bir renkte koyulaşma problemi vardı tabii. Bizim şöyle baktık, yani bu olay bir orta ve uzun vadede çözülebilecek bir sorun. Yani hemen çok kısa sürede müdahalelerle çözülebilecek bir konu değil. Yani Körfez'i kirleten pek çok faktör var. Bunlardan bazıları bizimle ilgili, bazıları bizimle ilgili değil. Bizimle ilgili olan kısmına tabii ki öncelikle odaklanalım diye plan yaptık. Burada Körfez'e olacak her türlü kirli su deşarjını önleyecek işte yağmur suyu ayrıştırması ile ilgili geniş kapsamlı bir çalışma planladık. Yani önümüzdeki birkaç yıl içerisinde bütün altyapının %80'ini yağmur suyu ve kirli suyu olarak ayıracak bir plan yaptık. Bununla ilgili dış finans kuruluşlarıyla görüşmeler yapıldı. Ön onaylar alındı. İşte bakanlıkla, İller Bankası ile görüşmeler yapıldı. Oralardan ön onaylar alındı. Projeler hazırlandı. Beraberinde uzun süredir yapımı beklenen, biraz da gecikmiş olan 4. faz arıtma, Sasalı'daki arıtmanın 4. fazı ile ilgili olarak da burayı mümkün olan en kısa sürede bitirelim diye müteahhitiyle görüştük ve yani olabilecek en yakın zamana bitirilmesi üzerine biz ödemelerimizi yaptık. Müteahhit şey yaptı, çalışmasını hızlandırdı. Bunlar oldu. Körfez'in tabii şöyle bir problemi var. Yani halihazırda devam eden kirlenmelerin durması gerekiyor. Ama sadece bununla çözülmüyor. Aynı zamanda daha önceki yıllarda oluşmuş kirliliğin de bir şekilde kendini temizlemesi gerekiyor. Yani aslında Körfez'de bir akıntı olması gerekiyor. Ancak bir önceki dönemdeki belediye başkanımız işte bu sirkülasyon kanalı fikrine sıcak bakmadı. O yüzden bu konuda hiçbir çalışma yapmadı. O nedenle Körfez tabanında biraz daha kirlilik biriktirdi. Ve bu arada mevcut olan hafif akıntı da tamamen durdu gibi görünüyor açıkçası yani. O nedenle benim görüşüme ve görüşüne başvurduğumuz bilim insanlarının görüşüne göre mümkün olan en yakın zamanda Körfez'de akıntıyı sağlayacak olan navigasyon kanalı ve sirkülasyon kanalı çalışmasının yapılması, dip taramasının yapılması gerekiyor.
Kanunen ve mevzuat gereği bu işlem Büyükşehir Belediyesi'nin yetkisi ve sorumluluğunda olan bir işlem değildir. Bakanlığın yetkisinde olan bir işlemdir. O nedenle de Sayın Çevre ve Şehircilik Bakanı'yla da görüştük bu konuyu. O da kendisinin, yani bakanlığın bu konuda öncelikli olarak sorumluluk taşıdığını kabul etti ve beraber yapalım dedi. Ben de yardımcı olacağımıza bu işlemin yapılması için beraber çalışma konusunda bir tavrımız olacağını söyledim. Yani böyle bir noktadayız. Ancak yakın zamanda yaşadığımız, biraz da havaların çok sıcak gitmesi nedeniyle yaşadığımız fitoplankton patlamaları, yani patlama derken patlama şeklinde çoğalmaları, bilimsel olarak bloom diye ifade ediliyor. Türkçe'ye biz patlama diye çeviriyoruz. Yani aniden böyle körfezin suyunun rengini değiştirecek kadar çok mikroorganizma üredi suyun içerisinde. Bunların bir taraftan üremeleri, bir taraftan suyun yüzünü kaplamaları, sonra öldükleri zaman, yani parçalandıkları zaman suyun dibine çökmeleriyle oluşan o proseslerde, süreçlerde sudaki oksijenin tükenmesi nedeniyle balık ölümleri gerçekleşti. Balık ölümleriyle birlikte de kötü bir koku oluştu. Yani bunları son birkaç haftadır yaşıyoruz ve tabii ki hepimiz çok üzülüyoruz. Yani bunu hızlı yoldan çözmek için yapılabilecek bir şey var mı diye hem biz kendi elemanlarımızla, çalışanlarımızla hem dışarıdan görüş aldığımız kurumların ve kişilerin fikirleriyle bir şeyler yapmaya çalıştık. Ama doğrusu hani bu biraz uzun vadeli bir sorun, uzun vadede çözülebilecek bir sorun gibi duruyor. Yani öncelikli olarak tabii ki bu tür bir kokunun oluşmaması, bu fitoplankton patlamalarının olmaması, dolayısıyla balık ölümlerinin olmaması için bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ama aslında gerçek amacımız körfezin temizlenmesi. Onun için de sirkülasyon kanalı gibi, dip taraması gibi çalışmalar yıllar sürecek işler. Oldukça da yüksek maliyetli işler. Ama bunun yapılması lazım ve yapılacak. Şimdi kanun ve mevzuat gereği körfezin içerisindeki diple ilgili yapılacak çalışmalar tamamen bakanlığın sorumluluğunda ve yetkisinde. Bunda hiçbir şüphem yok. Mevzuat böyle söylüyor. Yani çok küçük miktarlarda dip temizliği için Büyükşehir Belediyesi çalışma yapabilir. Daha fazlası için bakanlığın izni gerekiyor. 2012 yılında Aziz Başkan bir şeyler yapılması gerektiğini düşündüğü için ve tamamen iyi niyetle yani böyle bir şey büyük, biz bu kısmını üstleniriz demiş.
Tıpkı benim şu anda Çevre Bakanlığı'na siz bu çalışmayı yaparken biz de size yardımcı oluruz demem gibi aynı şey. Yani tamamen böyle ama kesinlikle bakanlık sorumlu, yani kesinlikle. Ve burada hani şöyle düşünülmemeli, yani bu körfezin kirliliğine neden olan şey neydi, hani sorumlusu kimse o yapsın falan diye düşünürsek bunun sorumluluğu hani böyle kısa vadeli bir şey değil. Çok uzun yıllardan gelen sanayi kuruluşunun da, limanında, bereninde bir sürü faktörün etken olduğu bir süreç. Birike birike bu hale geldi yani Körfezi böyle kısa zamanda olan bir şey değil ki. Dolayısıyla hani Çevre Bakanlığı, İzmir'in de Çevre Bakanlığı, bu sorun İzmir'in sorunu olduğu kadar bakanlığın da sorunu ve dolayısıyla onların yapması gerekiyor. Bununla ilgili hiçbir şüphem yok. Geçen 5 yılda Tunç Soyer zamanında bu konuyla ilgili hiçbir çalışma yapılmış değil. Çünkü kendileri bunun doğru olduğuna inanmıyorlardı. Yani beyanlarından öyle biz biliyoruz. Bir kanal çalışması yapılmasını istemiyorlardı. Yani böyle bir çalışmalar olmadı. Kanalla ilgili, sirkülasyon kanalı ile ilgili yurt dışından herhangi bir finans kuruluşuyla bir görüşme yapıldığına dair hiçbir bilgim yok. Ama en azından geçen 5 senede böyle bir görüşmenin olması imkansız, yapılmamış. Çünkü böyle bir şey yapmayı düşünmemişler. Ancak bizim bugün için hani bu tür bir görüşmeyi başlatmamız mümkün. Ancak çok büyük bütçesi var bu şeyin, çalışmanın. O yüzden kredi bulmak da çok hemen mümkün değil. Aynı zamanda yani bizim böyle bir yükün altına girmemiz de açıkçası bütçemiz açısından çok doğru olmayabilir. Bunun yapılması lazım, doğrudur. Pek çok defa söylediğim gibi el birliğiyle yapacağız bu çalışmaları.
Arıtmanın çalıştırılmadığı iddiası ya da suyun arıtmayı falan deşarj edildiği.
Şimdi benim göreve gelmemden sonraki dönemle ilgili şu anda devam eden 3 faz kesinlikle kesintisiz çalıştı ve bir sorun var diyebileceğim boyutta bir şey olmadı, problem olmadı. Zaten yağmur çok yağmadı bu aylarda. Dolayısıyla arıtmanın yükünü artıracak bir şey de olmadı. Kendi dönemimizde arıtmanın düzgün bir şekilde çalıştığını ve görevini yaptığını söyleyebilirim. Zaman zaman ufak kapasite artışları olmuş olabilir. Ama bunlar asla böyle bir soruna yol açacak boyutta bir şey olmadı. Şimdi bizden önceki dönemle ilgili yani bazı veriler Şey yapabiliyor, yani bize yol gösterebiliyor, daha doğrusu bazı durumları anlatabiliyor. O da nedir? Yani TÜBİTAK Marmara Araştırmaları Merkezi'nin bir gemisi 3 ayda bir Körfez'e geliyor ve İzmir İZSU'yla yaptıkları protokol gereği 68 tane noktadan her noktada 3 tane farklı su seviyesinden su örneği alıyor ve burada içeriye bakıyorlar. Fosfor, işte amonyak, klorofil gibi değerlere bakıyorlar. Bir sürü değere bakıyorlar ve bu değerlerle Körfez'de neyin ne seviyede olduğunu ölçüyorlar. Onlara baktığımız zaman son yıllarda özellikle bir hızlı bir artış olduğunu görüyoruz. Yani bu veriye dayalı bir şey. Sonuçta farazi bir durumdan bahsetmiyorum yani ve bu veriler bizden önceki belediye başkanlarımızın yaptığı anlaşmalar nedeniyle güvenilir olduğuna %100 inandığım TÜBİTAK MAM'ın yaptığı incelemelerin, analizlerin sonucunda ortaya çıkmış veriler. Yani bunlar bir kirlilik, hızlı bir kirlenme olduğunu gösteriyor ama şu anda size net olarak bu arıtmadan mı kaynaklanmış, başka bir şeyden mi bunu söyleyemem yani. Şimdi biz bir plan yapmıştık. Sonuçta bu plan gereği 4. faz mümkün olan en kısa sürede bitirilecek. Kanal altyapısında bir yenilenmeyle beraber yağmur suyu ayrıştırmaları hızlıca yapılacak ve Körfez'in kirlenmesiyle ilgili faktörleri daha sıkı kontrol edeceğiz. Burada bu yürüyor şu anda bu süreç. Yani durmuş değil, bir şeyi bekliyor değiliz. Körfez tabanı ile ilgili temizlik, tarama ve sirkülasyon kanalı gibi çalışmalar için bakanlığın şeyini bekliyoruz, kararını bekliyoruz. Bakanlık da bir bilim kurulu oluşturdu. Bakan Bey de bana, Murat Kurum da bana bunu anlattı ve ay sonunda bu kararın verileceğini söyledi. Bir bilim kurulu oluşturuldu. Bir bilim kurulu bir karar verecek. Bakanlık bunu inceleyecek. Ona göre kendine bir yol haritası çizecek. Dediğim gibi hani bizim yapacağımız zaten belli ve zaten onu yapacağız. Ama dip taraması ile ilgili bize nasıl bir görev vereceklerini bilmiyoruz. Yani altından kalkabileceğimiz bir görev vermeleri lazım diye bekliyoruz. Ama bakanlıktaki Çevre Yönetimi Daire Başkanı, Çevre Yönetimi Genel Müdürü, işte Bakan Yardımcısı gibi kişilerin bu olayla ilgili görüşlerini yakından dinledim. Bilgili, deneyimli, aklı başında insanlar. Onlarla beraber bir süreci yürüteceğimize inanıyorum. Burada Körfez'de bir an önce mümkün olan en kısa zamanda bir dip temizliği yapacağız. Ondan sonra da bir akıntı oluşturacağız. Bu akıntıyı oluşturmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bununla Körfez mutlaka adım adım temizlenecek. Yani benim toplantıda da söylemiştim. Vadim Körfez'in bugüne göre çok daha temiz olacağı bir süreci yaşayacağız beraber.
Yani yapacağımız işlerin nihayetinde ne kadar başarılı olacağını şu anda hiçbirimiz kestiremiyoruz. O yüzden tahmin edilen süre kısa olmamalı, biraz kredi verilmeli, biraz daha uzun süreler tanınmalı. Yani tamamen temizlenmesi zaten uzun yıllar ister. Ama bu mümkün. Yani temizlenmez demiyorum. Ama kısa vadede hani yüzeceğiz falan gibi bir şey söylenemez. Bu kesinlikle gerçekçi değil. İnsanlara bu şey yapar yani kandırmak gibi olur. Onun yerine biz kokmayan, içinde canlıların yaşayabildiği ve her geçen gün daha iyiye giden temizlik açısından bir körfez hayal edebiliriz. Bunun gerçekleşeceğini vaat edebiliyorum insanlara.
Bu görev sonuna kadar olur mu? Uzun vade projemiz.
Yani 5 yıldan daha uzun süre ister. 5 yılda tamamen körfez temizlenir diyemem ama bugüne göre çok daha iyi olur diyebilirim.